Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada Cesur hileli ev yüklemiş. Dur biz bir tane şansımıza efsane var. Altın çıktı. Okey. Bunda ne var? Böyle şey yapmamış. Buradan başlayıp bütün ödülleri alacağım şimdi arkadaşlar. Bu arada bunların hepsini açacağım. Aha gizemli.
Rare.
Premier. Ya bir sinek dur ya. Tekrar gelin. Tamam. Benim böyle bir süre nasıl olurdu? Yani yine gizemli, şansıma gizemli çıkıyor. Ben böyle şanslı mıydım ya? Resul de bize bakıyor. Hadi ya Ne bitmez bir şeymiş. Ama yine gizemli ya. Benim şansıma hep gizemli çıkıyor. 50'de bitiyor, az kaldı. O arkadaşlar ben bunu almaya çalışıyorum. Niye alınmıyor? Al diyorum, alınmıyor. Bunda da bu var. Bunu da almaya çalıştım. Bakın. Bunda zaten olmuyor. Üçünde de oluyor. Ne diyor? Şeker mi şaka mı oyuncu ünvanı? Neyse bizi arkadaşlar yanlışlıkla mikrofonu kapattım. Bakın yine geldi. Hepsi geldi.
Cooking up some carnage and serving it piping hot.
Şöyle karakterleri gösterelim. Cesur diyor hileli değil. Hilelidir. Yani hesap böyle karakterler var sonuna kadar. Ben burada hiç hangi karakterle oynamadım biliyor musunuz? Bununla. Bütün karakterlerle bir kere oynadım. Bununla tek oynamadım. İlk defa bununla oynuyorum, bu karakterle. Aşkım diyor herhalde. Hadi açılış. Oo bu güzelmiş.
Ya bu karakter güzel değilmiş. Gol attı. Dur sizin için bir tane de bundan açayım. Hep bundan altın çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu kaç kere açtım, altın çıkıyor bakın. Altın. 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 Gördünüz mü, ben bunu çok denedim. Hep altın geliyor. Bu ne ki? Bir kere de bununla maç girek.
I did it! Wait for me!
Hadi açıl. En sevdiğim karakter.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Ben bu karakteri çok seviyorum vallahi. En sevdiğim karakter.
Time to wait for me!
Daha dönüştüm.
Time to wait.
Neyse ulti gelince yaparım.
Woo! 찢었다!
Ulti bir gelsin.
Hey, wait for me!
Aha.
Violation! Ready for this. There must be a glitch.
Gole geliyorlar. Ems Mems kim geliyorsa gelsin saldırsın, ben de geldim. Topu buraya kadar neyse ben getirdim.
Tech support 2.0. Melodious. 출동 안 돼.
Neyse. Biz bir gol attık.
Good to go.
Bende bunlar var diye bunlar çok ortaya gelmiyor. Normalde bende bu karakter olmayınca dalıyorlar sonuna kadar. Baba nasıl daldılar, ben geldim şimdi hepsi ezik oldu. Gördünüz. Çabuk gol atın, gol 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 gol. Biz kazandık. Ultiyle gol atacaktım.
Numbers don't lie.
Oha güzelmiş. Kaç kupa veriyor lan?
This is so
Kupalara bakın. O kupa kime yetmez abi? 2 dakikada bitirdim. Işık bile sönüp yanmadı. Şimdi çıktık. Güzel bir karakter kim yani? Öyle dediğim. Edgar nerede? Edgar o Edgar. Cesur buna ne kostüm almış lan? Ne olmuş?
Light work.
Şeytan tarafı, melek tarafı. Bu niye alınmıyor işte? Ne alındı? Bunu seçtim.
Guess I have to be heroic.
Arkadaşlar bakın. Bu Frank değil mi? Frank'in şimdiki hali. Şimdiki hali. Bakın gördünüz. Şimdi önce bir bu karakter. Güzel bir karakter seçtim ya. Mesela yani Miko.
Telling you, I'm always the one sorting out the mess here.
Seç Miko'yu. Gir dükkana. Bas buna. Şimdi Miko'ya ne alabilirim Miko?
Now are you winding
Tamam aslanım. Tamam. Tamam aslanım.
妖怪哪里逃？
Aslansın zaten biliyoruz. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Efsanevi açın. Bakın şimdi nasıl alıyorum. Neyse video bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar hilelidir ha, Yakup hileli.
Yo sen yükledin.
Hileli oynuyor, anlamışsınızdır şuradan.
Söyledim ben.
1000 elmas.
Söyledim ben.